Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. 2023-2024 yılının ilk dersinde birlikteyiz. Umarım yollarımız bu video ile birlikte kesişir ve ta ki üniversite sınavına kadar beraber oluruz, birlikte yol alırız. 2023-2024 eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi veri sayma olasılık ilk ünitemiz bu sevgili arkadaşlar. Sayma yöntemlerini inceleyeceğiz. Bu yöntemleri konuşacağız. Biraz zaman zaman hafif de olsa sizi zorlayabilir, yadırgayabilirsiniz. Merak etmeyin. Beraberce yol aldığımız sürece halledemeyeceğimiz konu yok. Peki, isterseniz bir başlayalım. Şöyle bir görelim bakalım bizim ne gibi sayma yöntemlerimiz varmış. İlk inceleyeceğimiz sayma yöntemimiz sevgili arkadaşlar toplama yoluyla sayma, değil mi? Biz sonlu ve ayrık iki kümenin eleman sayısını bulmak için bu kümelerin eleman sayılarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. A ile B sonlu ve ayrık iki küme olmak üzere birleşim kümesinin eleman sayısı ne oluyor? Ayrı ayrı kümelerin eleman sayıları toplamına eşit oluyor. İlk örneğimize bakacak olursak bir vazoda ne diyor? Bulunan ne varmış? Çeşitli çiçeklerimiz mevcutmuş. Neymiş bunlar? Bunlardan 4'ü karanfil, 4'ü gül, 5'i karanfilmiş. Bir gül veya karanfilin kaç farklı biçimde alınabileceğini soruyor benden. Şöyle yapacağım. S karanfil artı S gül. Buradan 4 artı 5'ten ne yapacağım sonucu? 9 olarak bulacağım. Bakın toplama yoluyla sayma yapacağımı şu bağlaç aracılığıyla da ben ne yapabilirim? Rahatlıkla anlayabilirim. Eğer bağlaç veya ise benim yapmam gereken şey toplama yoluyla sayma yöntemi. Şimdi diğer sayma yöntemimiz çarpma yoluyla sayma olacak. Bu kez A kartezyen B kümesinin elemanlarını biz ne yapacağız? Sıralı ikililerin adedini A kümesinin eleman sayısıyla B kümesinin eleman sayısını çarparak bulmuş olacağız. M çarpı N adet. İşte bu yönteme de çarpım yoluyla, çarpma yoluyla sayma diyeceğiz. Şimdi bakın şöyle, bu tamamen bizim meseleyi anlamamız için bir örnek. Ne diyor? Her birinde diyor 8 kitap bulunan 14 kolide kaç kitap olduğunu bulmamızı istiyor bizden. Tamam. Şimdi bakın ne var bunda hocam? 8 çarpı 14 diyebiliriz. Tabii ki de öyle. Fakat burada şöyle bir şey anlamamızı istiyorum. Bakın kaç tane kolimiz var? 14 tane kolimiz var. Değil mi? Şöyle düşünebilirim. Bakın kolilere büyük K diyeyim. K1. Ve her kolide ne olacak? Benim 8 tane kitap olacak değil mi? K2, K3 şöyle nereye kadar? K8'e kadar. Benzer şekilde 2 numaralı kolide de bu kez P1, P2 bu şekilde adlandıralım. P8. Dolayısıyla ben burada bu işi K14'e götürdüğümde değil mi? Yine burada bir 8'li kitap. Benim 8 çarpı 14 tane neyim olacak? Kitabım olduğu ortaya çıkacak. Bu bizi yavaş yavaş saymanın temel ilkesine hazırlıyor. Ne diyor saymanın temel ilkesi? Diyor ki bakınız K tane olayın gerçekleştiği bir olaylar dizisinde birinci olayı siz N1 farklı biçimde, ikinci olayı N2 farklı biçimde, K'ıncı olayı da NK farklı biçimde gerçekleştirmiş olun diyor. Bu olayların tamamı N1 çarpı N2 çarpı N3 çarpı NK çarpımı kadar farklı şekilde gerçekleşir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bunların uygulamalarını yapacağız. Bakınız şimdi ne diyor? Farklı 3 pantolonu ve farklı 2 çift ayakkabısı olan Oğuz Bey bir pantolon ve bağlaca dikkat bir çift ayakkabıyı kaç farklı biçimde giyebileceğini bulunuz. Şimdi bakın çözüm şöyle. S pantolon kaç? 3 mü? S ayakkabı kaç farklı ayakkabısı vardı? 2. Bu ikisinin çarpımı 3 çarpı 2'den cevabımız 6. Yalnız burada bazı şeyleri bir anlayalım, irdeleyelim istiyorum. Bakın 3 farklı pantolonum var bu kişinin. P1, P2, P3 değil mi? Peki kaç farklı ayakkabısı vardı? 2 farklı ayakkabısı vardı. Bir tanesi A1, bir tanesi A2. Şimdi bakınız sevgili arkadaşlar. Ben buradan P1 pantolonunu seçtim. Değil mi? P1 pantolonuyla neyi kombinleyebilirim ben? Ya A1'i ya da A2'yi. Bunu nasıl ifade ederim? A1 sıralı ikililer cinsinden yazacak olursam P1, A2. Şöyle yapalım. Peki. Sırada P2 var. Bunu aldım. P2 ile kimi kombinleyebilirim? A1'i giyebilirim veya P2 ile A2'yi mi giyerim? Aynen öyle. Peki. Şimdi P3'ü alsam elime bu kez ne olacak? P3 ile A1 tercihi yaparım veya P3 ile A2 tercihi yapar. Bu şekilde P kartezyen A pantolonlarla ayakkabıları ne yapmış olurum? Kombinlemiş olurum. Buradaki sıralı ikililerin adedini de sayacak olsak bakınız 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 çarpı 2 olarak bulduğumuz bu 6 bakın böyle biraz daha ne yaptı? Anlam kazanmış oldu.
Hemen yeni örneğimizi inceleyelim. 3 farklı bilyenin 5 farklı kutuya kaç farklı şekilde atılabileceğini sormuş bana. Peki elimde 3 tane bilye var. B1 olsun bilyelerden biri, biri B2, bir diğeri de B3 olsun. Kutularım ne olsun? K1, K2, K3, K4 ve K5. Peki. Şimdi ben ne yapacağım? B1 bilyesini aldım elime, değil mi? B1 bilyesiyle ilgili benim kutulardan gidebilecek kaç farklı kutu var B1 bilyesi için? İçine koyabileceğim 5 farklı seçeneğim var. Çarpı 5. Mesela nereye gitsin? K2 2 numaralı kutuya attığımı varsayın. Şimdi B2 bilyesini aldım elime. Onun içinde soruda özel bir koşul var mı? Her kutuda en fazla bir tane olacak gibi bir şey söz konusu mu? Hayır değil. B2 içinde ben ne yapabilirim? Gördüğünüz üzere şu 5 tane kutudan herhangi birini tercih edebilirim. O da mesela K1'e gitsin bu durumda. Sırada kim var? B3 var. B3 içinde bu 5 kutu hala tercih edilebilir durumda. Dolayısıyla B3 içinde 5 farklı durum. Bu durumda benim 5 üzeri 3 farklı şekilde ne yapabiliyorum ben? Bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Her kutuda en çok bir bilye olmak kaydıyla derse, şimdi burada işin rengi çok hafif değişecek. Onu da şöyle yapacağız veya şurada çözeyim. B. Yine bilyelerin numaralandıralım. B1, B2, B3 olsun. Burada da K1, K2, K3, K4, K5. Şimdi B1 bilyesini aldın eline. Yine bak say kaç tane farklı seçeneğim var? 5 tane. Şunlardan birine gittiğini say, varsay. K1'e gitti. Ne diyor? Her kutuda en çok bir tane bilye olacak diyor. Artık sen ne yapamazsın? K1 kutusuna ikinci bir bilye atamazsın. O yüzden B2 kutusu için şu 4 taneden birini seçmen lazım. Dolayısıyla 5 çarpı 4. Mesela B2'de K3'e gitmiş olsun. B3 için kaç seçeneğin kaldı? 1, 2 ve 3. Bu da 5 çarpı 4 çarpı 3'ten kaçı işaret ediyor? 60'a işaret ediyor. Evet, devam ediyoruz bakalım. Bir sesli harf ve bir çift rakamdan oluşan kaç farklı sıralı ikili yazılabileceğini bulunuz demiş bize. Sesli harfler kümemize A diyelim ve sesli harflerimizi, alfabedeki sesli harflerimizi yazalım. A var, E var, I var, I var, O var, Ö var, U var ve bir de Ü var. Değil mi? Peki.
Çift rakamlar kümemizi de seçelim. Belirleyelim daha doğrusu. B o ne olacak? 0, 2, 4, 6 ve de 8. Peki. Şimdi ne istiyor benden? Bizden diyor ki bir sesli harf ve bir çift rakamdan oluşan kaç farklı sıralı ikili yazılabileceğini bulunuz diyor. Şöyle mesela bazı örnekler vereyim. Ben mesela A'yı seçtim. Şuradan. Tamam. Buradan da neyi seçtim? A4'ü seçtim mesela. Ne bileyim O'yu seçtim. O 6. Ne bileyim U 8 gibi gibi gibi. Şimdi bunların adetlerini ben şununla bulacağım. Aslında bana bu A kartezyen B'yi, yani buradan oluşacak sıralı ikilileri soruyor. Bu da ne yapılıyordu? Kümelerin eleman sayılarının çarpımıydı. Benim sesli harflerimin adedi 8, çift rakamlarımın adedi 5. 8 çarpı 5'ten ben sorunun cevabını bakın ne yaptım? Kolaylıkla 40 olarak buldum sevgili arkadaşlar. Evet, sıklıkla bu etapta, bu ünitede karşımıza çıkacak bir soru tipi bu. Yollarla, şehirler ve aralarındaki yollara ilişkin sorular. Okuyalım sorumuzu. Ne diyor örnek 6? Diyor ki yukarıdaki çizgiler diyor A, B, C şehirleri arasındaki yolları temsil ediyor. Buna göre diyor A şehrinden harekete başlayıp şekildeki yolları kullanan bir aracın B şehrine uğramak koşuluyla C şehrine kaç farklı şekilde gidebileceğini bulunuz diyor. Şimdi A şıkkını yapıyoruz. A'dan B'ye kaç tane yol sayıyorsunuz? Ben 4 tane sayıyorum. O zaman A'dan B'ye bu 4 yoldan herhangi birini seçebilirim. 4 çarpı. Sırada B var. B'ye geçtim. Bakın B'den C'ye kaç farklı yolum var? 3. O zaman ben ne yapacağım buna? 4 çarpı 3'ten cevabım ne olacak benim? 12 olacak sevgili arkadaşlar. B'ye bakalım. B ne diyor? B seçeneği. Kaç farklı şekilde C şehrine gidip tekrar A şehrine dönebileceğini bulunuz diyor. Şimdi A'dan B'ye 4 gittiğini söyledik, değil mi? B'den C'ye de 3 gidiyor. Bak şimdi sen C'ye kadar geldin, değil mi? B'den C'ye kadar geldin. Şimdi buradan geri döneceksin. C'den B'ye dönmek için elinde yine bak bu sefer ne var? 3 tane seçenek var yine. Dolayısıyla çarpı 3. B'ye geri geldin. B'den A'ya gideceksin. Yine 4 tane farklı seçenek seni ne yapıyor? Karşılıyor. Bunları ister hesaplayın, sonucu bulun. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Fark etmeyecek. Ne yapıyor bu? Sanırım 144 yapıyor. Bu şekilde de bırakılabilir.
Test sorusuysa bu şıkların ne şekilde düzenlendiğine bağlı. Peki şimdi C şıkkını konuşalım. Diyor ki giderken kullandığı yolları dönüşte kullanmamak koşuluyla kaç farklı şekilde C şehrine gidip A şehrine dönebileceğini bulunuz diyor. Şimdi benim A'dan B'ye gitmek için yine 4 farklı seçeneğim var değil mi? Yazdık. Peki B'den C'ye kaç seçenek var? 3. Görüyoruz onu. Şimdi farz edelim ki bakın ben şöyle bir rota izlemiş olayım sevgili arkadaşlar. Mesela şu yolu seçtim A'dan B'ye gelirken, tamam mı? Buradan da şöyle devam ettim. Güzel. Şimdi ben B'den C'den döneceğim ya geri. C'den dönerken şu sarı yolu ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. Ya bunu ya bunu seçeceğim. Yani iki seçeneğim olacak benim. O iki seçeneği biz şöyle 3 eksi 1 ile belirtsek. Çarpı. Şimdi geldim B'ye. Tamam. Bu kez ne yapamayacağım? Bakın şu sarı güzergahı. Gelirken kullandığım güzergahı seçemeyeceğim için 1, 2, 3. 3 tane seçeneğim de burada var. Onu da ben isterseniz ne yapabilirim? Şöyle 4 eksi 1'den 3 olduğunu gösterebilirim. Bu şartlar altında sorunun cevabı ne çıktı bende? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3 mü? 3. Peki. Cevap her neyse. Tamam. Peki. 7 numaralı örneğimize bakmış bulunuyoruz şu an itibariyle. Diyor ki bir okulda 7 nöbetçi öğretmenin bulunduğu bir günde 4. ders saatinde 3 sınıfın dersi boş. Bu derslerin boş geçmemesi amacıyla dersi boş olan sınıfların her birine bir nöbetçi öğretmen girecek. Buna göre nöbetçi öğretmenlerin bu sınıflara kaç farklı şekilde girebileceğini ne yapın diyor? Bulun diyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım şimdi ne yapacağımıza şöyle bir göz atalım. Benim boş sınıflarımı şöyle bir temsilen çizeyim ben. Tamam mı? Ne olsun bunlar? Sınıf 1, sınıf 2 ve bir de sınıf 3 olsun. Tamam. Şimdi ben bu sınıf 1'e, sınıf 2'ye ve sınıf 3'e bazı öğretmenlerimizi ne yapacağım? Derse girmelerini isteyeceğim, değil mi? 1 numaralı sınıf için 7 nöbetçi öğretmenimizden 7'sini de, değil mi? 7'sine derken yani 7 nöbetçi öğretmenden bir tanesini biz buraya ne yapabiliriz? Derse girmesini isteyebiliriz. Yani buraya 7 farklı öğretmen ne yapabilir? Gelebilir. Peki artık öğretmenlerden bir tanesi buraya girdi. Buraya başka öğretmen ne yapmayacak? Girmeyecek. Çünkü ne diyor bak? Her birine bir nöbetçi öğretmen girecek. Geriye kaç öğretmenim kaldı benim? 6. O da S2'ye gitsin. 5 öğretmenim kaldı. O da S3'e 5 farklı şekilde. Bakın burada 7, 6, 5 derken arkadaşlar S1 sınıfına 7 öğretmen, S2'ye 6, S3'e 5 öğretmen gibi bir şey söz konusu değil.
Buraya bir öğretmenin 7 farklı şekilde, buraya 6 farklı şekilde, buraya da 5 farklı şekilde gelebileceğini söylüyoruz. Toplam kaç farklı şekilde gelebileceklerini bulmak için biz ne yapıyoruz? Bunları çarpıyoruz. Burada 7 çarpı 6 çarpı 5'ten cevabımız 210 olur. Evet, son iki örneğimiz diye hatırlıyorum. 8 ve 9 numaralı sorularla bugünkü bu videodaki çalışmayı bitirmiş olacağız. Sıkça karşımıza çıkan soru tiplerinden olduğunu söyleyebilirim. 3 basamaklı kaç farklı doğal sayının yazılabileceğini bulunuz diyor. Neyi kullanarak? A kümesinin elemanlarını kullanarak. A kümesinin elemanlarını incelediğimde 1'den 6'ya kadar rakamlar ne yapmış? Sıralanmış. Peki şöyle yapalım. Bakın şimdi A kümesinin elemanlarını kullanacağım. Şöyle basamaklarımızı hazırlayalım. Şöyle. Ben şimdi 3 farklı kaç doğal sayı yazılabileceğini hesaplayacağım değil mi? Yüzler basamağı için burada gördüğüm 6 rakamdan herhangi birini kullanabilirim. Bu durumda buraya 6 farklı ne yapabilirim? Rakam yazabilirim. Peki soruda bir koşul var mı? Rakamları farklı olacak falan diyor mu? Hayır demiyor. Dolayısıyla burası için de 6, benzer şekilde burası için de 6. Bu durumda toplam 6 çarpı 6 çarpı 6'dan burası için 216 farklı seçeneğim mevcut. B şıkkına gelecek olursak sevgili arkadaşlar, bu kez 3 basamaklı kaç farklı çift doğal sayı yazılabileceğini bulunuz diyor. Bakınız çift doğal sayı dedi. O yüzden birler basamağında küçük bir ayarlama yapacağım. Nasıl bir ayarlama olacak hocam? Şöyle olacak. Bunu çift doğal sayı yapabilecek öncelikle rakamları seçeceğim kümeden. Kim onlar? 2, 4 ve 6. Tamam. Burası için seçeneğim artık ne oldu? 3'e indi. Burası 3. Peki. Yine rakamlar farklı falan diyor mu? Hayır demiyor. Dolayısıyla burası ve burası için de sizin 6'şer tane seçeneğiniz var. 6 çarpı 6 çarpı 3'ten ne yapar bu? 36 çarpı 3'ten bu da 108 olarak ne yapılabilir? Hesaplanabilir. C şıkkı ne diyor? 200 ile 500 arasında kaç farklı doğal sayının yazılabileceğini bul diyor. 200 ile 500 arasında. Tamam, 200 ile 500 arasında olmasını istiyorsam sevgili arkadaşlar benim ne yapmam lazım? Şu yüzler basamağını ayarlamam lazım. Bunun 200 ile 500 arasında olabilmesi için buraya yazılabilecek sayılarım benim 2, 3, 4 değil mi? Peki.
O zaman burası için 3 seçeneğim var. Yine rakamlar farklı demediğim için buralara tekraren kullanabilirim. Bu durumda 3 çarpı 6 çarpı 6'dan yine C şıkkında da 108 farklı seçeneğim mevcut. Bunu da belirlemiş olduk. Gelelim Ç şıkkına. 240 ile 600 arasında diyor değil mi bu kez? 240 ile 600 arasında. Şimdi bunda biraz dikkatli olacağım. Şöyle yapalım. Bakın önce şöyle yapalım. Biz bu aralığı 240 600 aralığını 2'ye bölelim. Nasıl yani hocam? Önce 240 ile 300 aralığını inceleyelim. Tamam mı? Sonra 300-600 arasına bakarız. Anlaştık mı? Peki. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bak 240 ile 300 arasını inceliyorum. Şimdi 240 ile 300 arasını incelemekten şunu bahsediyorum. Şimdi benim buraya 240 ile 300 arasında olmasını istiyorsam yüzler basamağına yazabileceğim tek bir rakamım var. O da 2. Bir farklı şekilde yazabiliyorum buraya. Yani 2'yi yazabildiğimi kastediyorum. Bakın alta küme işaretiyle gösterdiğim şey 2, 4, 6. Burası için olası seçeneklerin sayısı. Yukarıya yazdığım şey seçeneklerin kaç tane oldu. Şimdi burada 1 şu 2'yi temsil ediyor. Tamam mı? Peki onlar basamağına bakacak olursak, buraya kimler gelebilir? 4 gelebilir, 5 gelebilir, bir de 6 gelebilir. Burası için kaç seçeneğim var? 3. Bunu da hallettim. Peki tek doğal sayıyı istiyordu. Bak bunu unutma. Tek doğal sayı istediği için şuraya da kümenin tek sayıları 1, 3 ne gelecek? 5 gelecek. O zaman burası da 3. Yani 1 çarpı 3 çarpı 3'ten burası için 240 ile 300 arasında 9 tane. Bunu buldum. Peki şöyle şimdi ne yapacağım? Şimdi 300 ile 600 arasına bakıyorum. 300 ile 600 arasına bakacağım. 300 ile 600 arasında bakalım şimdi kaç tane olacak. 300 ile 600 arasını şöyle ayarlayacağım. Çiz bunları yine. 300 ile 600 arasında olabilmesi için şuraya 3, 4, 5'i yazabilirsin. Bunları yazabilirsin. Yani 3 farklı şekilde. Sonra ne olacak? Buraya hepsini yazabilirsin. Kümenin tamamını 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı. Burası için yine tek sayı istiyorsun. Yine 1, 3, 5'ten fazlasını ne yapamayacaksın? Yazamayacaksın. Dolayısıyla burası da 3. Buranın sonucu ne çıkıyor? 3 çarpı 6 çarpı 3'ten sanırım 54 tane çıkıyor. Değil mi? Burası da şu da 54 geldi sevgili arkadaşlar. Peki 9 tane yukarıda buldun. 54 tane de aşağıda. 9 artı 54'ünü sen ne olarak yazarsın bu şartlar altında burada? 63 olarak belirtebilirsin.
Evet, son bir sorumuz geldi. Diyor ki bu kez bakınız yine bir A kümesi vermiş. 0, 1, 2, 3, 4 kümesinin verildiğini söylüyor. A kümesinin elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabileceğini bul diyor bana. Şimdi 4 basamaklı diyor. Bir kez ona dikkat edeceğiz. 4 tane çizgimizi çektik. Şöyle, değil mi? Şimdi ben buradan birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağı için buradan kendime bir seçim yapacağım. Ne yapabilirim? Bu 5 tane elemandan tamamını ne yapamam? Seçemem. Sıfırı ben buraya yazarsam bu sayı ne olur? 5 basamaklı değil. Pardon, 4 basamaklı değil, 3 basamaklı olur sevgili arkadaşlar. O zaman binler basamağı için 1, 2, 3 ve 4'ten herhangi birini seçeceğim. Yani 4 seçeneğim var. Hangisini seçmiş olayım? 1'i seçmiş olayım mesela. Şimdi geldim yüzler basamağına. Yüzler basamağı için yine bakın 4 seçeneğim var. Buraya 0'ı yazabilirim artık. Dolayısıyla buraya da 4 dedim. Bu kez 3'ü çizdim. Geldim şimdi onlar basamağına. Onlar basamağı için 3 seçeneğim var. 4 çarpı 4 çarpı 3. Peki ne kaldı? <clears throat> Son 2 kaldı. Onlardan da herhangi birini seçerek ben ne yapabilirim? A şıkkını 4 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 ile rahatlıkla hesaplayabilirim. Dediğim gibi sonucu bulmak istiyorsanız bunları çarparsınız. 4 kere 4 16. 16 çarpı 3 48. 48 çarpı 2'den burası 96 oluyor. Peki. Gelelim B'ye. B'de ne var? A kümesinin elemanları kullanılarak şöyle çekelim onları da. Şöyle şöyle. Rakamları birbirinden farklı <clears throat> pardon, 4 basamaklı kaç farklı çift doğal sayı? Şimdi burada dur. Şimdi bak, bu kümede 0 var ve biz çift doğal sayılar elde edeceğiz. Şimdi sıfırın varlığıyla ilgili şöyle bir karambol durum yaşıyoruz. Yani 0 birler basamağında mı olacak? Sonda mı olacak? Başta yazamıyorum gibi böyle çelişik durumlar, çelişik demeyeyim de kestirilmesi, sayılması zor durumlar yaşıyoruz. Ne yapmak lazım? İşin adını net bir şekilde koymak lazım. Mesela birinci durumda sıfırı alıyorum, tutuyorum kulağından. Diyorum ki buraya birler basamağına sıfırı sabitliyorum. Çift olmayı garantiledi ama sadece sıfır için. Şimdi ne diyor? Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı kaç farklı çift doğal sayı? Sıfırı sona koydum. Geride ne kaldı?
4, 3, 2 değil mi? Şöyle yani. Binler basamağı için bu dördünden birini seçebilirim. Bunu seçmiş olayım. Yüzler basamağına geldim. Şu üçünden biri. 3'ü seçtim. Onlar basamağı için de şu ikisinden bir tanesi. Sıfırı da seçmiştik. Şimdi bu sıfırın sonda olduğu çiftlerin adedi 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Ne yapıyor bu? Kaç yapıyor sevgili arkadaşlar? 4 kere 3 12. 12 çarpı 2'den 24 tane buradan elde edebiliyorum. Bir de şöyle yapacağım şimdi bak. 1, 2, 3, 4. Bu kez buraya kümenin diğer çiftlerini koyacağım. Kümenin diğer çiftleri kimler? 2 ve 4. Tamam mı? Çiftliği, yani sayının çift olmasını bunlarla sağlatacağım. Burası için iki seçeneğim var. Bunlardan bir tanesini kullandığını varsa. Kimi kullandık hocam? 4'ü kullandık. Geldin binler basamağına. Rakamların farklı olacağını unutma. Bu dördünden birini seçebilirsin ama binler basamağına sıfırı yazamayacağın için şu üçünden birini seçmen lazım. 3. Kimi seçtim? 3'ü seçtim. Geldin yüzler basamağına. 3 tane kaldı. O 3 taneden birini seç. Bunu da seçtim hocam. Kaldı 2 tane. Bunu da çarptın. Bunları da çarptın. 3 çarpı 3 çarpı 2 ne yapıyor? 9 çarpı 4'ten 36 da buradan geliyor. Toplamı soruyor sana. 26 ile 34, 24 ile 36'yı topladığında demek ki burası için de 60 farklı neyimiz oluşuyormuş sevgili arkadaşlar? Seçeneğimiz oluşuyormuş. Evet, gördüğünüz üzere bu etabı ne yaptık? Tamamlamış olduk. Hemen ardından faktöriyel videosuyla devam edecek ve diğer sayma yöntemlerini de inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Yeni videoya kadar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.